İşte dün çıkan fırtınada e, seralarımız zarar gördü. Naylonlarımız yırtıldı. Demirlerimiz kırıldı, komple yerle bir oldu. Yani zararımız bayağı büyük burada.
Kaç dönüm alanda?
Yani şu an on dönüm alanda yaklaşık üç buçuk dönümü yerle bir oldu komple. Yani dönüm başına maliyetimiz altmış bin liradan hesaplarsak yaklaşık iki yüz bin liralık bir zararımız var. Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Hani yardımcı olurlarsa seviniriz gerçekten.
Ne zaman toplayabilirsin en yakın sen mahsul?
Yani en yakın artık bir ay sonra ertelendi. Ben bir haftaya kadar toplamayı düşünüyordum. Siftah yapmayı düşünüyordum. Artık işte hani mahsulümün en iyi olduğu bölüm zaten. Lodoslara, hani Lodos'ta gitti. Yani yaklaşık bir ay sonra ancak toparlanır. Yani yapımı olsun şey olsun bayağı zorlanacağız.
Ne kadar şu an fiyat, çileğin fiyatı?
Şu an halde otuz lira, pazarlara gelene kadar kırk beş elli liraya oluyor yani. Dünkü yağan yağmurda seralarımız zarar gördü. İşte demirlerimiz kırıldı, naylonlarımız uçtu. Yani gördüğünüz gibi buradan yetkililere sesleniyorum, hani yardımları bekliyoruz.
Tamam.